Selamlar arkadaşlar. Bugün birlikte Ryze aldım abi. Niye Ryze aldım? Şu Ryze'in bir tank build'i var abi. Onu yapmak istiyorum. Yenilmez tank build'i. Ee, çok geç açılıyor. Dakika yirmi beşe doğru açılıyor. Late game'de iş yapıyor. Oynaması zevkli. Hoşuna gider diye düşündüm. Bir çekeyim dedim. Video açınca beğenirseniz sevinirim abi. Bu build'in olayı ölümsüzlük abi. Ölmüyorsunuz. Hayvan gibi tanklaşıyorsunuz. Öldüremiyorlar sizi. Damage'ınız bir tık az oluyor. Çok az ama bir tık az oluyor. Bakın Ryze oynarken büyücü minyona E atıyorum. Adam büyücü minyon dibindeyken. Sonra e, E Q atıyorum ve adam Q'mu yiyor gördüğünüz gibi. Şöyle minyona bir tane daha atalım. Minyonlar biz dönmesin abi. Şu az daha geri çıkalım. Bir tane potunu al çocuğun, okey. O da mana başlamış. Aslında üç tane olsak bir şeyler yapabiliriz ama minyonlar sıkıntı ya. Bu minyonlar yaklaştığı an arkadaşlar şöyle E Q. Küçük küçük dürtün böyle adamı. Biraz fazla manayı biliyorum ama adamı dürtüp kıvama getirip kesmek istiyorum ben çünkü öyle uğraşıyorum biraz. Şimdi büyük minyonu almak isteyecek. Büyük minyonu aldı ama ben de onu alacağım. Güzel. Çok güzel. Yenilmezi açtığım için hasarım arttı. Bakın kırk altı A P'm var. Yani on sekize düştü şimdi. otuz A P verdi. Çok güçlü bir ürün. Nerf'lü bir ürün ama çok güçlü arkadaşlar. Uzun fight'larda çok güçlü bir ürün. Güzel. Teleport bu arada almıyorlar genelde. Mid'de Ghost Mouse alıyor ama ben teleportu alıyorum şimdilik. Çünkü e, takıma pek güvenmek lazım. Gank yer ölürsünüz, bir şey olur. Ondan sonra geri toparlayamazsınız. Teleport bu bakımdan toparlanmada çok yardımcı oluyor spell olarak arkadaşlar. Ana eşya olarak parçalamış tacını alacağız. Bayağı bildiğiniz böyle hayvan gibi tank olacağız abi. Teleportu atıyorum erkenden. Bir anlamı yok çünkü zaten yani. Flash'ım da var. Adam flash'a teleport yok. Uf, bir gank yese talan var ya, bu ekmek bir çocuk. E şimdi mesela e, ses geliyor mu size? Oyunda item ararken mesela şu trick vereyim. Mesela bu itemi alacaksınız değil mi? Şuradan mesela manaya tıklayıp hemen bu itemi hızlıca bulabilirsiniz. Yani böyle küçük eşyadan büyük eşyaya giderseniz rahat bulabilirsiniz. Ama ismini bilmiyorsanız, sadece item hatırlıyorsanız rahat item bulabilirsiniz. Şöyle E Q pikisini alacağız. Ryze Faker çok seviyor. Ben de çok seviyorum abi. Çok güzel farm yapıyor şampiyon ya. Çok tatlı farm yapıyor. Yani alışırsanız muazzam zevkli bir şampiyon. O ne abi? Adam vardı varmış orada. Benim vardım yok. Ben vardı atacağım. Yarından gank gelmez ya bize. Bu ne almış? Can almış. Neden bilmiyorum. Yani ben büyük ihtimalle bu lane'i rahat kazanacağım arkadaşlar. Bota gidecek miyiz? Yok. Neyse. Base atalım mı? Atalım. Çok ittik lane'i ya. Ama adam da kesmek istiyorum ya. Allah, o ne? Ha, bu bizi bozar. Bu bizi bozar. Adam bot almış.
Stunlayamadım. Adam base atıp direkt savaş çizmeleri almış ve bota basıp geldi abi sapık herif. Flash'ını attı, okey, sıkıntı yok. Aslında ben gank alsam daha iyi adamın flash yokken ama bir flash'ım varken ben gank aldım. Kaçamadık da adamdan. Başta flash atsaydım kaçardım bu arada. Bazen flash saklamak gerekiyor. Başta Veigar hayattan flash koysaydık iyiydi. Beklemiyordum gelen orada. Bot lane'e falan giderdim. Adam direkt mid'e koştu. Hmm, farmda eşitiz. Veigar da güzel oynuyor. Şunu alacağız. Büyü direnci botu kesinlikle alacağız arkadaşlar. Çünkü üç tane A P var. Ya armor ve büyü direnci alacağız bol bol. Lütfen D C M okey güzel. A F K'lı oynamak istemiyorum artık abi. Yeter, bıktım. Boss A F K'larla oynuyoruz. Olmaz artık. Minyon'u itip e, bota gidebiliriz. İtelim. Biraz da yavaş itebiliriz. Biraz toplu yavaş itebiliriz. Bak şu mesela şöyle bir taktik vereyim size. Eğer büyücü minyonlara tek atamıyorsanız ve minyon kaçması istemiyorsanız E atın. Sonra bekleyin. Mesela şu E'yi atın, tamam mı? Bekleyin. Alttaki bar düşüyor ya. Düşerken Q atın, sonra E atıp bir daha Q atın. Minyonların hepsini almak için. Şu, şu bar bitmeden ya şu E'yi attınız mesela, bekleyin bekleyin minyonlar kaçmasın diye. Q E Q. Gördünüz mü? Hiç kaçmıyor böyle yaptığın zaman. Kanka ama senin yarının falan var ya. Benim jungle'ım yok. Ha topta yarın. Yarın jungle adam maç taşıyacak ya utanmadan. Hmm, tarayıcı almış geziyor. Ölmeden geliyorum. Sapık vallahi sapık geldim ya. Çık çık çık. Çık, bu sefer de Veigar geliyor abi. Bu sefer de Veigar geliyor. Ha geldi Veigar. Güzel, buraya oynayabiliriz. Ama ikisi altı level ya, bunlar keser. O ben buradan geçemem bu arada. Bunlar bekliyor beni şimdi. Net bekliyorlar beni. Aman diyeyim kanka ölme. Bot alacağım. Pigeon Ward alacağım. Diyorum bir de yürümüşler. Okey güzel. Bizim jungle biraz efektif oynasa oyunda çok ya. Kanka assassin oynuyorsun ya. Aa ölmüş. Adam orman dönerken daha ölüyor. Ben Blue öldü bu arada.
Parşömenimi okuyacaklarmış. Canlarına susamışlar herhalde.
Of. Allah'ım ya Rabbim ya. Ne insanlarla oynuyorum oyunu. Adam gelin jungle'dan bir de gank atıp dive atıyor, kafamıza vuruyor. Bizim adam Blue ölüyor ya. <laughs> Komik lan vallahi komik geliyor. Komik gelmiyor mu ya?
Bazı suları bulandırmamak gerek. Domino taşları gibi.
Ne flash'ım var mı kanka ya? Ölmedi. Ben öldüm ama. <laughs> Yine yarın geldi. Yardım lütfen. Sürekli burada ölüyorum bu arada ya. Yarın o kadar rahat oynuyor ki. Adam buraya kadar gelebiliyor hiçbir şekilde rahatsız edilmeden. altı level olmuş, bizimki blue kesecek. Hadi kankam başarırsın be. Hadi koçum benim. Oğlum bu arada hala altı level değil. Oğlum bu adam niye level atlamıyor? Farmı da var.
Allah Allah bak Garen iki üç gank attı. Topa iki mide attı. elli dört farm. Hiç gank atmadı, kırk dört farm.
Ömrümün her günü için şükredin.
Nasıl başarabiliyor oğlum insanlar böyle oynamayı lan? Karakteri bota salsan, otomatiğe salsan karakter kendi kendine daha fazla farm yapar burada arkadaşlar. Ciddiyim. Garen bizi mahvedecek ya. Bir şey yapamıyoruz çocuğa. Botu bitirmem lazım. Sıkıntılı bir tip ya. Ben bunu çok rahat keserim ama izin vermiyorlar.
Dal!
Ne Garen gelmesin ya. Ne oldu? Garen mi geliyor yine?
Gel de gör.
Tamam güzel. O ne? Yine geldi herif. Tut şunu. Oğlum bu beni keser ya. Ultim varsa bas kanka. Basman lazım da ultin öleceğim. Basmadığı için öldü.
Rüya değil, geçmişin kabuslarını görüyorum.
Kanka sen çok gaza geliyorsun. Ölmen lazım senin. Sen <laughs> ölmüyor. <laughs> Ölmüyor adam çıktı gitti yürüyor yürüyor. Ultin var mı senin ya? Ultin yoktur senin. Varmış. Ah. Jungle diff yiyoruz. Ya Rabbi şükür diyoruz arkadaşlar. Ya Rabbi şükür. Ya sabır çekeceğiz, oynayacağız oyunu. Garen ağzımıza vuruyor sürekli. Ölmedi herif, bir can kaçtı ya. Ulan ne şanslı adamlar. Veigar da ölmüyor. Ben çok şanssızım ya bugün. Bayağı şanssızım.
Ben dünyayı kurtarmakla meşgulüm, millet çene çalmak.
Kanka Allah için tilt oldum. Gel de dive atayım sana ya. Adam item bitirmiş. Adam sürekli D C mi anlamadım ki. Ben bunu keseceğim de. Garen gelir mi?
Yaklaşayım deme.
Ultisi varmış az önce ya. Ben dedim ultisi yoktur bunun. Yeter ama ya. Bu ne oğlum, gözünü seveyim ya. Yeter ama.
Kaçtığımı zannedersen
Adam sadece mid'e gank atıyor sürekli. Flashsız Veigar gank almıyor.
ben ölürsem
Kanka şuradan geleceksin. Şuradan oradan değil. Allah'ım kimden öğreniyorsunuz bu oyunları? Kimi izliyorsunuz da LoL oynuyorsunuz siz ya?
kaç belki kurtulursun.
Ulti basacak bana. Vur artık Talon. Allah için vur artık be. Allah razı olsun kanka. Bir can bıraktım adamı kesti artık yani. O farmı da al.
Yenileceksin.
Al lazımdır al. Oh yoruldum vallahi yoruldum ya. beş kere mi dört kere mi gank yedim sayamadım. Gank de almıyorum. Gank gelen jungle ultiye basma aciz yani. Şöyle E Q bekletip atacağım.
Bir kez olsun deliksiz uyuyabilmek isterdim.
Ben farm yapıp çıkacağım arkadaşlar. Daha takasa falan girmem. Yarın ilk defa başka yere gank attı bu arada. Yarın ilk defa başka yere gank attı. Allah için hepsini kesin ya. Adamsınız, adamsınız, adamsınız abi. Gelin keşke mid'e gitmek yerine bota gitmeyi düşünse de bot lane'ini kurtarsa. Bot lane'e yara kaçıldı arkadaşlar çünkü. Gel gel mid'e gel. Gel gel mid'e gel. Yapma oğlum hareketi. Aslında shutdown da yok herifte. Deneme gerek yok bence. Gelin tek atan build'de oynuyor. Az az kaldı. Beklesin abi. İki tane item alacağım. O gelin atlasın üstüme ondan sonra. Bakalım ne yapabiliyor.
Peşinde koşanlara hiç.
Gel de keseyim seni ya. Allah için gel ya. Yaklaşamıyorum ki. Kamil mid'e geçmesi lazım bence. Hmm, yok adama. Kamil mid'e geçse aslında daha iyi olur lan bence. Gank demez. Yer mi ya da? Kamil oyunu oynayamıyor. Mid'e mi geçse Kamil ya? Ben de oynayamıyorum burada. Tamam da oynamıyor. Kimse oynamıyor bizden. On level olmuş adam ya. Bir kere daha kesmemiz lazım. Ultim var mı kanka? Keseriz ya, gel. Oğlum gelin keselim Allah için ya. Adamın hiçbir şey yok. Sadece ultisi var şu an.
İşte rünlerin çizdiği yolda ilerliyorum.
Geliyor geliyor. Gelin geliyor. Nerede gelin? Vurma var da gözüküyorsun. Abo takıma bak. Yemin ediyorum ne kadar kötü bunlar ya. İyi Teemo. Lan tank Teemo oynuyor. Aferin lan sana çocuk. Yeni şeyler dene.
Ne mi var? Seni hiç ilgilendirmez.
Kamil'den tek yemek için tank Teemo oynuyor. İşte yapıyor demek ki.
Yüklen.
Kaç koşuyor? üç yüz elli beş. Skiller risk aldık.
Ateşle oynuyorsun.
Ne kesmesin lan bu? Keseceğim galiba. Yeni mezi açtım, kaçıyor. Kaçtık herif.
Her şeyin sonunu getirebilir.
Hmm. Falan gelir mi lan buna acaba? Bana biraz yardım lazım ya. Çok yani birebir de adamı yirmi kere kes. Allah öldük. Geçmiş olsun. Ah! Ölmedim. Aha şansa bak. <laughs> Hadi o vur oğlum, neyi bekliyorsun? Vur iki tane. Ölmedi mi o? Vallahi ölmedi. Ha öldü. Aha Veigar ölseydi keşke ya. Ulti uzaklaşırken o an skill yemiyorsunuz arkadaşlar. Yapma yapma kuzum. Yapma yapma. Yapma yavrum benim. Flash'ım yok değil mi? Flash'ım yok. Nereye gitti o? Tamam. Enayi ikili. Güzel. Güzel. Allah razı olsun Talon'dan. Vallahi sonunda adam yardım etmeye başladı arkadaşlar. İnsan gibi oynuyoruz oyunumuzu. Bak Teemo'yu keseceğim, Veigar koşuyor. Veigar'ı keseceğim, Garen koşuyor. Kime de alsam birisi yardıma koşuyor. Bana kimse koşmuyor. Koşan adam da gelip ölüyor. Biraz bana da yardım gelse hiç fena olmaz yani. Hani ben de oyun vurmuyor oyunu takım. Teemo'yu birebir de keserim ben çok rahat. Yenilmezi açınca vuruyorum bayağı. Bir şey kalmadı. İtem bitiyor. Şuradan bariyer gelecek. Ondan sonra şuradan da şey alırsak. Şu itemi alırsak. O Garen'i ben göreceğim bir dönüp vuruyor Garen. Bakalım dönüp vurabilecek mi o zaman. Bu çok kanser bu ya. Tek atıyor kaçıyor biliyor musunuz bu itte? Yaratıcıya da şey alması lazım ama. Hmm, neydi? Phase Rush, Phase Rush. Çok güzel bu biliyor musunuz? Vuruyorsunuz abi. Burst atıyorsunuz kaçıyorsunuz. Tek atıp kaçıyorsunuz. Biri oynadı midde karşım deli etmişti beni. Onu da videosunu çekeyim ya. Çok bozuk bir şey. Mid Garen ama A D kasıyorsunuz. At gibi koşuyor çar.
Ay erken baskıyor. E da dağılmadan vurmamak lazım arkadaşlar. Şeyim fullendi benim. Stay'im. Geldim. Vur kanka. Al onu. Sıkıntı yok. Al sen, hiç sıkıntı yok kankacığım. Herald'ı alıp topu açabilirsen iyi olur ama olsun, adam orman dönebilirsin. Sıkıntı değil. Hiç sıkıntı değil kardeşim. Ben kill için ağlamam. Ama kill'ler... Abi Veigar kill aldı işte. Bak bu kötü oldu. Veigar geldi direkt shutdown aldı bir de altı yüz gold. Ben öldüm, bu ne? Abi lütfen abi. İşte bundan bahsediyorum. Yine kafamıza rakip jungle flash'ı attı. Neyse sıkıntı yok. Şunu alalım. Garen'in flash'ını aldık. Keserdim bu arada flash atmasaydı. İyi vuruyor ha. bin üç yüz seksen bir vurmuş. Neyse teleportumuz var. Kuleyi alabilirim bilmiyorum. Güzel bir tane vur onu. Ah be. Veigar çok iyi oynuyor. Smurf köydeyiz bu arada arkadaşlar. Herkes Smurf. Sen bana gel kanka. Kazandın oyunu. yirmi sekiz kere gankle beni. Bak win geliyor şu anda. Farmımız nasıl? Farmımız güzel. Devam edeceğiz abi toptan. İtem bitiyor. bin gold. iki item, iki item. iki item sonra göreceğim bunları. Bakalım kaç vuruyorsunuz. Abi de büyü direnci lazım bu arada arkadaşlar. Bak E'yi atıyorsunuz. Bekliyorsunuz şöyle. Sonra atıyorsunuz. Lan tek attım ki. Bu item nasıl tek atıyorum lan? Çok saçma bir şekilde tek atıyorum minyonlara. Bir tane A P eşyam var. Başka da bir şey yok. Kim geliyor? Veigar. Ben bunu keserim. Ama Garen gelir mi? Garen'ı gelir mi bu çocuğun acaba? Çocuğun Garen'siz bir hali yok çünkü. Bütün gün Garen'le oynuyor çocuk. Reler büyük ihtimal ya. Hmm, on şey olmuş. Can da çok gözüküyor bana. bin yedi yüz seksen canı var çocuğun. Gene geldi abi herif. Ah bıktım vallahi bıktım ya. Kanka bot lane'in yarılmış tamam mı? elli sekiz kere ölmüş. Sen hala bana geliyorsun ya. Yo, sallan beni. Ben kuleyi alamayacağım galiba ya. Yarın bitti. Çok enteresan bir şekilde yarın bitti arkadaşlar. Kıyamet alameti bu galiba.
Ömrün yetmez.
Hmm, benim item geldi okey. Bu maç yüzde yüz winliyoruz. Ama bu Garen'ı ben kesmek istiyorum ya. Garen auto gank atsa bu arada Alistar'ı falan çok rahat keserler abi. Braum inanılmaz güçlü pick ama. Demek ki Apolos iyi oynuyor. Ben kuleyi alacağım. Kuleyi alıp gideceğim abi. Güzel, sıkıntı yok. yüz yetmiş yedi farm atmışız. beş kere önce rağmen. Farmda bir eksiğimiz yok. Kuleyi de aldık. Çok güzel. Buradan bir base yapıştırayım ben. Şu an ben ölmeyi dert etmiyorum. Şu an beni kesseler de geri düşüremezler abi. İşte yirmi sekiz kere de kesseler. Sıkıntı değil abi. İşte taktik bulmuşlar abi. Garen alıp yırtıcı alıp koşuyor. Adam kesiyor. Sonra diyor ki kardeşim biz win alacağız. Win'de bir şey var. Garen o build'de tek atıyor da. Ben şimdi kıvama gelince bakalım Garen o build'de vurabilecek mi? Ben buraya girerim ama Braum beni keser. Braum yokken arkasına ulti atsam.
Mücadele beni bekler.
Koca ülkelerin sus pus oluşuna tanık oldum.
Güzel. E ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Şimdi Garen, Garen nerede Garen? Garen nerede? Nerede kanka Garen? Allah Allah, Garen yok ya. Bak sen şu Allah'ın işine. Aa koş Kemal. Koş Kemal koş, yakala oğlum şunu. Yakala oğlum şunu. Ver W W slow'u. Kes onu da. Barona başlayalım gel. Öldü. Başla Baron'a. Hiç kovalamaya gerek yok. E ne oldu kankacığım? Bir de yirmi sekiz tane gank attın. Kazandın mı oyunu? Vur oğlum, vur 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 vur. İyi tamam, bir tane kaç gold? bin üç yüz gold. Okey, bu item ucuz arkadaşlar. Bunun üstüne bir Abyss Sector tarzı bir şey alabiliriz ama A P gideceğim bunun üstüne galiba ya. A P gitmezsek çok can çekemeyiz yenilmezden. Ben tanklayayım senin için. Hatta mid kuleye gitsem daha iyiydi. Bunlar kesiyor zaten. Merhaba Teemo. Adam video da hoşluyor değil mi? Bu adam galiba biraz oyunu bilmiyor. Çık kanka, öleceksin. Ben tanklıyorum kuleye ama çıkman lazım artık. Çık da. Güzel. Bak burada mesela çıksam ölmüştü Talon. Böyle durumlarda tanklayın arkadaşlar. Kaçmayın önden. Yani bencil oynamayın. Tamam da şunun shutdown var yine. Talon oynuyor ya arkadaşlar. Blue olan Talon'un shutdown veriyorsa kazanmışız oyunu. Bizim bot oynamamız lazım. Bu adam fat, bu adamla beraber oynamam lazım. Bakın Veigar on dört el on beş levelim. yirmi sekiz tane gank attı adamlar. Ne değişti? Geliyorum oğlum. Geliyorum, hemen geliyorum. Tutayım onu bir. Gel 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 gel. Gel oğlum. Ee. E, ne oldu kanka? Kesiyordun, tek atıyordun. Kaçacak direkt arıyorsun şimdi. Geldim kanka. E yavrum. E, vur talon. E. E kanka. E ne yapıyoruz şimdi? Gel sen de Lucian gel. Gel gel keselim seni de gel. Gel kankam gel gel gel. Gelin oğlum gelin ya, kempleyin hadi. Hadi aslanlarım. Ne oldu, gelin kuleye mi vurmaya gittin kardeş? Hadi bakalım ya. Kempleyin bakalım kardeş. Kempleyin bakalım. Bu arada bizim bot lane'de Aphelios Alistar var. Çok kolay killer arkadaşlar. Alistar mesela Braum çok rahat counterlıyor. Çok rahat counterlıyor. Alistar her rengi attığında yok oluyor. Talon bottan çıkmamış. Ben de elli tane gank yedim. Neyse sıkıntı yok. Ben bu maçı yar etmem oğlum size. Ben maçı yar etmem size ya. Çok tilt oldum arkadaşlar. Gel. Hadi gelin geldim. Gelin nerede? Hadi. Gelin nerede senin? Hadi. Heh geldi. Heh geldi. Bak burada adam ölüyor. Garen burada bana koşmak için pozisyon arıyor.
Ne oldu kanka? Kestim ya. Ne oldu? Kestim galiba. Bakayım. Aa, öldük vallahi. Bak öldüm şu anda. Gel. Gel gel. Allah öldük. Hop ölme. Yardım edin oğlum. Adamların hepsi bana vuruyor. Yine elli tane fokus yiyorum. Allah. Allah. Keşke Alistar dönüp bir W Q atsa be kanka. Öleceksin zaten lan. Veigar ultisi, W'su, Garen ultisi, Lucian ultisi, Teemo, Braum ultisi. Her şeyi ben yedim ama takım kaçıyor. Dalsalar yüzde yüz kill bu arada orası. Biz orada Camille oynasak aslında winlermişiz ya. Adamların bütün fokusu bende arkadaşlar. Bizim takımın kaçmaması lazım. Bizim takımın dalması lazım bam güm bam güm. Ben çünkü bayağı tankım. Çok uzun süre hayatta kalabiliyorum. üç bin canım var. Armorum da yüksek. Hani takım bende oynarsak winleriz. Bak şu Camille çok iyi oynadı buraya. Braum'a attı kanka. Ultini niye şey vuruyorsun? Lucian'a. Güzel. Mid'e koşalım acı. Yerini ben direkt kesiyorum birebir de ya. Direkt. Direkt acamat ediyorum çocuğu. Bu arada minyona da çok fazla vuruyorum. Bu build'i ben beğendim. Ben Mitrize oynarım bu build'de bu arada. iki buçuk hasar engellemişiz itemle. Ne haber lan Teemo? Yerin nerede ya? Özledim Garen'i, gelsin bir. Skorumuşu bozmayalım. altı yüz altmış altı skor. Teemo çok değişik abi. Yani bu build'i tank yapmış, sonra kırılgan build'e dönmüş. Ah be, büyük kaçırdık. Garen nerede ya? Gelin gel oğlum ya. Nerede? Flash'ın da yok senin. Vurayım kafana gel. Gel gel gel. Bitirmeyelim hemen, eğlenelim ya. Bitirme de. Eğlene kalsın. Rabadon ve büyü. Aha geldim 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 gel. Gel oğlum gel gel gel. Gel oğlum. dört yüz doksan altı koşuyor, gördünüz mü hızını? Oo, tipe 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 tipe. Tipe tipe tipe. Nereye kaçacaksın? Nereye kaçacaksın kanka? Nereye kaçacaksın? Nereye? Nereye kaçacaksın ha? Nereye? Nereye? Ha? Eşek seni, gel buraya. Aynen Buram sen de gel oğlum. Gel gel gel. Gel oğlum sana da vurayım.
Lakin seni yok etmem gerekir.
Geldim buna. Teemo sal beni be. Ne yapıyoruz belli değil şu anda. Çok dağıldık. Aphelios nerede? Çok dağıldık burada arkadaşlar. Bu ne? Adam vuralım biraz. Bir vurun lan üç beş bir şey. Anstan attı adam. Oğlum yani talon bir W W attı lan. Ben, ben ne atayım W? Adam öldü. Bir vurun lan hadi, ben vurayım. Herkes lan vursanız oğlum. Aman ben gidiyorum ya. Sal sal. Kimse vurmuyor. Ben gidiyorum. <laughs> Efeferler. Çok güzel ya. Bir şey diyeyim mi? Aşırı bilendim ya adamlara. İnanılmaz bilendim ya. Top bot report diyor. Kesinlikle kankacım. Kesinlikle. Koşuyorsun bir de dönüyorsun böyle taso gibi. Flash'ın her şeyini atıyorsun. Ondan sonra report takım yazıyorsun. Aynen. Taşısaydınız yirmi sekiz kere kestiniz beni. Ulan Rabadon alsaydım gördüm sizi ya.
Kime vereceğim biliyor musunuz abi? Camille'e vereceğim. Çünkü Teemo lane'inde hayatta kaldı. Çok az ölerek. Üstü üstlük de oyuna girdi ama biraz speed push çok fazla yaptı ya. yirmi sekiz puan aldım. Ay. Bunlar diyor ya yüzde yüz. Adım gibi diyor bunlar. Smurf hesaplar. Smurf hesaplarda diyor oynuyor adamlar. Baksana. Bot lan bu hesaplar. Ben bunları reportlarsam bu hesaplar ban yer bu arada. Yine mi geri almış yanına arkadaşı? Yok. Almamış yerini. Bu sefer Viego oynamış yanında. Sürekli aynı şey yapıyorlar. Şimdi böyle hesaplara bakın arkadaşlar. Ee, giriş yazan görürseniz bunlar bot hesapları. Bunlar reportlarsanız arkadaşlar bu hesaplar ban yiyor. Bakın görüyor musunuz? Giriş hesapları. Bunlar bot. Yani botlar kasmış bu hesapları. Ne yapacaksınız mesela? Ee, hile. Botted. Hemen report diyorsunuz. Bu hesaplar ban yiyor. Ee, niye banlat bu hesap report diyoruz onu söyleyeyim. Bu hesaplar yirmi liraya alıyorlar. Ve script kullanıyorlar. Ağır küfürler ediyorlar. Hesaplar banlansın umursamıyorlar. O yüzden reportları, yani hesapları gördüğünüz gibi erkenden reportlayın arkadaşlar. Yani çok bariz belli. Mesela bizde de şu adamlar olabilir belki bot hesap. Bakalım. Gözükmüyor maç geçmişi. Dibine kadar gidersek gözükebilir. Yani çok fazla botut hesap var oyunda. Mesela bu adam mesela botut değil. üç yüz altmış beş level. Yani otuz level hesapların çoğu botut. Onları reporttan hileden banladım. Sonra başınıza iş açmasın. Mesela bu hesap da botut hesaba benziyor. Bakayım bir. Gözükmüyor. Herkes Smurf fark ettiyseniz. Yani sıfırdan çark atıyor herkes. Güzel maçta eğlendim. Ryze'ın bu build'i çok güçlü. Vuruyor. Cidden vuruyor. Sağlam da. Ama arkadaşlar bakın bu kadar gank'e şu far, şu itemler gayet iyi bence. Bu kadar gank'e oynayamazsınız. Bu kadar gank'e alt F dört çeker salarsınız oyunu. O kadar çok gank yedik ki yani inanılmaz gankler attı. Sürekli geldi adamlar. Ona rağmen gayet iyi oynadık bence. Toparladık. İş yaptık. Yani yarın bot lane'e iki üç tane gank atsaydı bu oyun biraz daha dengeli giderdi. Sadece mid'e girdi adam. Topa da atabilirdi. Camille'i de ezebilirlerdi. Camille de çok iyi durumda. Yani adam mid'e gank attı ama Veigar'ın, yani Veigar'a gank atmayın arkadaşlar. Hani bir iki tane tamam da taşıma potansiyeli çok yüksek değil. Veigar hani içeri giren adama burst'unu atar, skill'i biter. A D carry devamlı hasar çıkarttığı için A D carry kastırmak daha önemli. Mesela ben skill'leri sürekli atabiliyorum. Ryze'ın avantajı bu ama Veigar'da bir avantajı yok. Atıyorsun skill'leri, bitiyor. O yüzden çok böyle gank atılmaz. Bir iki tane atarsın. Verirsin lane lead'ini, sonra bota ya da topa atarsın. Topa da atmaya gerek yok. Teemo A D kasıyor. Tank gidiyor. Bu da çok işlevsel olmayacak. Demek ki Lucian Braum oynamak daha mantıklı. Adamlar yanlış oynadı oyunu. O yüzden kaybettiler. Oyun böyle jungle alayım. Dur koşayım şu adama. Sürekli gank atayım. yirmi sekiz kere keseyim. Değil. E, MOBA zeka ve strateji gerektiriyor. Eğer bunu düşünmeden oynarsanız oyunu, oyunlar bu kadar öndeyken kaybedersiniz. Biliyorsunuz. Teşekkür ederim. Kendinize görüşürüz. Bay bay.